Aylin. Aylin.
Aylin Hanım evde yok Murat Bey.
Nerede?
Bilmiyorum efendim.
Tamam sen çık, Süleyman'ı çağırma.
Baş üstüne.
Buyurun Murat Bey.
Aylin nerede Süleyman?
Soner Bey'le çıktılar.
Nereye gittiler?
Aylin Hanım'ın annesi rahatsızlanmış. Onu ziyarete gittiler.
Bu kaçıncı Süleyman? Ayrıca benim niye haberim yok?
Ben bilemiyorum Murat Bey.
Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Afiyet olsun Murat Bey. Bana bir emriniz var mı?
Abimle Aylin hala gelmediler mi?
Henüz gelmediler.
Git Aylin'i al ve eve getir Süleyman.
Murat Bey, Aylin Hanım'ın annesi hastaymış.
Ben de hastayım. Benim de alakaya ihtiyacım var. Aylin Cemile Hanım'ın kızıysa benim de karım. Git getir. Ne duruyorsun Süleyman? Git getir dedim.
Bağışlayın Murat Bey.
Aylin, senin de eve gitmen gerekiyor.
Nedenmiş o? Ben annemin yanında kalmak istiyorum.
Murat Bey hemen eve dönmenizi istiyor Aylin Hanım.
Nerede olduğumu, neden burada olduğumu söylemedin mi?
Söyledim. Ama hemen dönmeniz hususunda ısrar ediyor.
Anladım.
Benim şimdi gitmem lazım.
Merak etmeyin, yarın yine gelir.
Araba bu tarafta.
Merhaba Murat.
Neredesin sen?
Hastanedeydim. Annem hastanede, onu görmeye gittim.
Bu kaçıncı? Ne zaman sorsam annenlesin. Ayrıca benim niye haberim yok?
Sakin ol oğlum. Süleyman söylemiş, haberim var.
Ben Süleyman'dan değil, karımdan duymak isterdim.
Sen uyuyordun. Bizim de aceleyle çıkmamız gerekiyordu.
Bak sen, mazeret hazır. Sen uyuyordun, o yüzden onu öyle yaptık. Sen hastasın, o yüzden bunu böyle yaptık. Sen şöylesin, sen böylesin. Yeter artık, yetti!
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Aylin'in annesi hasta, hastanede yatıyor. Onu görmeye gitti. Mesele bu kadar açık. Anlaşılabilir bir vaziyet var ortada.
Öyle mi?
Evet. Sen Aylin'le bana olan kızgınlığının acısını çıkarmaya çalışıyorsun.
Sen niye karışıyorsun abi? He? Sen niye ailenin avukatlığını yapıyorsun?
Sen kendinde değilsin.
Hiç olmadığım kadar kendimdeyim. Sen benim karımsın. Bundan sonra benden izin almadan hiçbir yere çıkmayacaksın. Anladın mı? Abimden değil, benden. Tamam? Cevap ver bana, tamam mı?
Bağırma bana! Bağırma bana!
Fiyatın ödendi. Ne dersem onu yapacaksın.
Bırak beni! Bırak beni!
Kendine gel. Kendine gel, kendine gel. Kendine gel. Aylin'i rahat bırak. Meselen neyse benimle hallet.
Sen niye ailenin tarafındasın abi? He? Niye?
Yaptığın şey doğru değil.
Neden? Kimin yaptığı doğru? Senin yaptığın mı? Sen aileni satın aldın. Sonra da bana hediye ettin. Şimdi onun sahibi benim. Öyle davranıyorum. Bu seni neden rahatsız ediyor ki?
Ben bütün bunları sen Aylin'i seviyorsun diye yaptım. Aylin, koltuk değneklerini ver. Şimdi gidiyorum. Bu gece gelmem. Ancak yarın geleceğim. Aylin'i hastaneye, annesinin yanına götüreceğim, haberin olsun.
Lüzum yok. Aylin'i hastaneye ben götürürüm. Sen kendi işlerinle ilgilen. Süleyman, beni odama götür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.